Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Schlagen G T. Araç gerçek hayattaki Mercedes'in A M G G T adındaki modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık bir nokta üç yüz milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride aracımıza ve challenge'ımıza. Bu haftaki ödül aracımızın markası Dinka Jester Classic. Araç gerçek hayattaki Toyota'nın Supra J Z A seksen M K dört adlı modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık sekiz yüz bin dolara yakın bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta içinde ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise toplamda dört gün boyunca Car Meet yarışlarını oynamanız ve bu yarışlarda da birinci olmanız. Bu kriteri karşıladığınız takdirde dördüncü gün sonunda şu an ekranda gözüken menü üzerinden bu aracı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki House Special Works aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Astron Custom. Bilmeyenler için arkadaşlar bu özellik şimdilik sadece oyunun yeni jenerasyon sürümlerinde yani PlayStation beş ve Xbox Series modellerinde bulunan bir özellik. Eğer bu modellerde oyunu oynuyorsanız bu aracı da deneyimleyebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. İlk görevimiz Adversary Mod kısmından erişebileceğiniz Cross the Line adındaki görev serisinde bu hafta dört katlık bir bonus bulunuyor. dört katlık bonusu genelde görmüyoruz arkadaşlar. Sizin de takdiriniz. Dolayısıyla en azından bir kere de olsa bu görevleri bu hafta için yapmanızı öneririm. Bu görevlere oyunumuzun duraklama menüsünün online sekmesinden Jobs, Play Job, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod kısmına girerek ulaşabilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu görevlerimize. Bu hafta M C işletmeleri yani Clubhouse içerisinden alıp da işlettiğimiz işletmelerde bir buçuk katlık bir para ve tecrübe puanı bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere Clubhouse içerisinden işletmeler satın alabiliyor ve bunların satış görevlerini yapabiliyoruz. İşte bu satış görevlerinde de bu hafta dediğim gibi bir buçuk katlık bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonusumuza. Bu hafta Night Club'ımızın günlük geliri bir buçuk kat daha fazla olacak. Eğer günlük gelir bazında Night Club'dan güzel paralar elde ediyorsanız bir buçuk katta işleri sizler için çok daha iyi yapacaktır. Bu bonus da bu hafta için aklınızda bulunsun. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Night Club Cargo'da iki kat hız bonusu bulunuyor. Yine bu bonusla birlikte de ürünlerinizi çok daha hızlı yapabileceksiniz. Bu bonus da aklınızda bulunsun. Gelelim bu haftaki hediye kıyafetlerimize. Bu hafta Special Cargo Sell Mission yani satış görevi yaptığınızda White Graphic Smoking Jacket'i ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Aynı zamanda Biker Sell Mission yani satış görevi yaptığınızda Green Square Shades adındaki gözlükleri ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Ve son olarak da Bunker Sell Mission yani Bunker'da bir satış görevi gerçekleştirdiğinizde White Warm Fur Cap adındaki şapkayı ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Dediğim gibi bu öğelere sahip olmak istiyorsanız ilk saydığım kriterlerini tamamlamanız gerekiyor. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu hafta Bunker'ın Transportation yükseltmesinde yüzde ellilik bir indirim bulunuyor. Açıkçası çok gerekli bir yükseltme olduğunu söyleyemeyeceğim ancak yine de eğer bu yükseltmeyi almak istiyorduysanız yarı yarıya indirime girmiş. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir sonraki indirimimize. Bu hafta Night Club'ın Security yükseltmesinde yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Eğer Night Club üzerinden pasif bir şekilde para kasmak istiyorsanız Security yükseltmesini de güvenilirlik açısından mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Dolayısıyla neredeyse yarı yarıya bir indirim görmüşken bu yükseltmeyi de satın almayı düşünebilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta M C Clubhouse'larda yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Az önce de hatırlarsanız Clubhouse'un işletmelerinde bonuslar olduğundan bahsetmiştim. Bu hafta Clubhouse'ları da bu şekilde bir indirim getirmişler. Dilerseniz bu fırsattan da yararlanarak bu hafta bir Clubhouse sahibi olabilirsiniz. Gelelim bir sonraki indirimimize. Bu hafta ofisin yükseltmesi olan Accommodation adındaki yükseltmede yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Bu yükseltmeyle birlikte bildiğiniz üzere ofisimize bir yaşam odası ekleniyor. Yani orada yatıp kalkabiliyoruz ve orayı spawn noktamız olarak seçebiliyoruz. Dediğim gibi bu hafta bu yükseltme yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Pounder Custom adındaki araç bu hafta yüzde altmışlık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Patriot Stretch adındaki araç bu hafta yüzde ellilik bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Tropos Rally adındaki araç bu hafta yüzde ellilik bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Flash G T adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Turreted Limo adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Stafford adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta ve son olarak da S C bir adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.